Komutanınıza geldiğimizi haber ver koçum.
Komutanım Mete Aymar geldi. Emredersiniz.
Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Nafiz. Gelmemiş mi bu emir daha?
Ne emrinden bahsediyorsunuz? Sizin buraya ziyarete geleceğiniz bildirilmişti.
Binbaşı, sen karıştırdın herhalde. Ben asker yakını değilim. Burada oğlum mu var ki ziyaretine geleceğim?
Ne istiyorsanız onu söyleyin Mete Bey. Tatsızlık çıkmasın.
Binbaşım, daha gençsin. Gördüğüm kadarıyla kurmaysın da. Parlak bir geleceğin olabilir. Yazık etme.
Ben vatan için bu mesleği seçtim. İkbal için değil.
Benim dediğimi yapman zaten vatana en büyük hizmet demek. Burada tuttuğunuz adamları istiyorum.
Yazılı emir olmadan size hiçbir şey vermem.
Islak imzada ister misin? Şu telefonu kaldır. Komutanın seni aramadan sen onu ara ki fırça yemeyesin.
Mete Bey, ziyaretiniz bitmiştir. Lütfen burayı terk edin. Efendim komutanım. Emredersiniz komutanım.
Binbaşı, sana bir abi nasihatı. Sen Türk ordusunun şerefli bir subayı olduğun kadar aynı zamanda bir NATO subayısın. Bunu sakın unutma. Bu konjonktürde ülkemizin NATO ile arasının bozulması devletimizi ciddi sıkıntıya sokar. Hı?